Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Salatü ve selam elçisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Rabbimiz ona yol arkadaşı olarak seçtiği sahabelerden razı olsun. Allah hepimizi onları güzel yollu takip eden insanlardan, müminlerden eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün bir hadis, bir kılavuz ve bir yolcu programımızda kılavuz olarak Ebu Umame Hazretlerini tanıyacağız. Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh Iraklı bir sahabe. Allah Resulü'nün yaptığı çağrıya icabet etmiş, iman etmiş. İslam diyarlarını bir bir dolaşmak suretiyle Efendimiz Aleyhisselam'ın mesajlarının bize ulaştırılmasında önemli katkılar sunmuş, 250 hadis rivayet etmiştir. Bu sahabi Hudeybiye müsalahası öncesinde Allah Resulü'nün bütün Müslümanlardan almış olduğu bir yönüyle ölüm biatı, Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle Rıdvan biatına katılmış, Allah Resulüne can feda bir söz vermiştir. Cenab-ı Hakk'ın o biata katılan insanlardan razı olduğuyla ilgili müjdeli haber indiği zaman Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh ümitle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varır ve der ki: Ya Resulallah, ben de o biata katılanlardan idim. Yani eğer Allah'ın müjdesi, ey iman edenler, Allah o biatı yapan insanlardan razı olmuştur, müjdesine ben de girebilir miyim diyerek söyleyince Allah Resulü aleyhisselam, Ebu Umame sen bendensin, ben de sendenim diyerek onu hem söz konusu yaptığı bu biatla ilgili onaylamış, takdir etmiş, hem Cenab-ı Hakk'ın rızasına ermiş kullardan olarak müjdelemiştir. Yine bir keresinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ellerimden tuttu. Ey Ebu Umame, müminler arasında gönlümün kendisine yatıştığı müminler vardır. Sen de onlardansın demiştir. Evet, bir tarafıyla biatta rızaya ermiş, diğer tarafıyla Efendimizin gönlüne girmiş bir kılavuz şu anda önümüzde. Ebu Umame Hazretleri. Bir keresinde beraber arkadaşlarımızla otururken asasına dayanmış bir şekilde Efendimiz Aleyhisselam bize doğru geldi der. Selam verdi. Sonra onun gelişini gören cemaat, ben de aralarında olmak üzere kalktık. Kalkınca Allah Resulü Aleyhisselam ikaz etti bizleri. Oturun dedi. Acemlerin kendi efendilerinin önünde kalktıkları gibi Benim de önümde kalkmayınız buyurdu. Bu bir eğitim ilkesiydi tabi. Cahiliye sisteminden, örf ve adetlerinden, geleneklerinden yeni kopmuş olan bir toplumu düzeltebilmek, onlardaki yanlış alışkanlıkları giderebilmek, onu doğru bir zemine oturtabilmek için Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu kimi uygulamalardı bunlar. Önce ayağa kalkılmasını yasakladı ama daha sonraki dönemlerde taşlar yerini bulunca büyüklerinizin önünde kalkın diyerek de bunu düzeltmiş oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aramıza geldi. Hepimizin ortak temennisiydi. Keşke Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bize dua etse. Birden Resul-i Ekrem Aleyhisselam ellerini açarak Allahümme gfir lena varhamna varda anna ve tekabbel minna. Allah'ım dedi, bizleri affeyle, bizleri merhamet eyle, bizleri razı eyle, bizden razı ol. Ya Rabbi bizlerden kabul buyur ve bizi cennetine girdir. Ve neccine minen nar, bizi cehennem azabından kurtar. Ve aslih lena şe'nena kulleh, bütün hallerimizi sana uygun hale getir ya Rabbi diyerek dua et. Bu dua benim için ebedi hayat teminatıydı. Bir keresinde yine Peygamber Efendimizle birlikte bir ortamda bulunurken Peygamberimizin dikkatini çekmiştir. Ve der ki, ey Ebu Umame, hayırdır, nedir bu dudakların sürekli bir şeyleri terennüm ediyor gibi duruyor? Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Umame'nin cevabı nedir? Ya Resulallah, Cenab-ı Hakk'ı zikretmekteyim der. Bak sana bir zikir öğreteyim. Bu binlerce yapacağın zikirden daha üstün bir zikirdir. Ve veciz bir zikir öğretir. Hepimizin zikri olsun diye paylaşıyorum. Elhamdülillah de ki diyor ey Ebu Umame, Allah'a hamdolsun. Bütün övgüler, takdirler Cenab-ı Allah'a mahsustur. Adede ma halak. Yarattıklarının sayısınca Allah'a hamdolsun. Velhamdülillahi mil'e ma halak. Yarattıklarının dolusunca Allah'a hamdolsun. Velhamdülillahi adede ma fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde olan her şeyin sayısınca Allah'a hamdolsun. Velhamdülillahi adede ma ahsa kitabuhu. Allah'ın kendi kitabında sayıp durduğu her bir harfe, her bir kelimeye, her bir hakikat sayısınca hamdolsun. Velhamdülillahi adede kulli şeyin. Her şey sayısınca hamdolsun. Ve subhanallahi velhamdülillahi mil'e kulle şeyin. Her şey dolusunca Allah'a hamdolsun. Evet, bu veciz ifade, bu benzeri zikirleri Efendimizin öğrettiğine şahit oluyoruz farklı haberlerde. Allah Resulü bir keresinde annelerimizden birisine bunu öğretecektir. Sabah namazına gider ayak evden ayrıldığı anda eşlerinden birisinin önündeki taşlarla ve düğümlerle zikrettiğine şahit olur.
Sabah namazını kılar, duha namazını kılar ve eve dönerken yine aynı hücrelerine uğrar. Bakar ki kendi hanımını bıraktığı hal üzere hala zikre devam eder ve şunu öğretir. Ben öyle bir zikir yaptım ki o zikir senin saatler boyunca yaptığın zikirden daha sevaplı, daha hayırlı, daha üstündür. Şu zikri öğretir. Subhanallah ve bihamdihi adede halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Cenab-ı Hakk'a hamdolsun, kusursuz bir ilahtır. Allahu Teala ne takdir ettiyse kusursuzdur, ne indirdiyse kusursuzdur. Arşının ağırlığı kadar Allah'a hamdolsun. Yarattıklarının sayısı kadar Allah'a hamdolsun. Kitabında var kıldığı harfler sayısı kadar Allah'a hamdolsun diyerek bu veciz zikir ile annelerimizden birisine zikrin en üstün, en faziletli olanlarından öğreti vermiştir. Ebu Umame Hazretlerinin cömertliği dillere destan iken orayı atlayarak geçiyorum. Vefatı sırasında Ebu Umame'nin bize yaptığı bir vasiyet vardır. Çevresindeki arkadaşlarına der ki, Allah Resulü'nden öğrendim. Vefat eden birisi kendisini defnettiğiniz zaman başucunda durun ve ona şöyle seslenin. Ey falan oğlu falan, o sizi duyacaktır. Vefat eden kişi sizi duyacaktır. İkinci bir kez daha seslenin. Ey falan oğlu falan. Sonra doğrulacaktır ve diyecektir ki buyurun. Üçüncü bir defa seslenin. Ey falan oğlu falan. Hani hatırla ahdini. Sen Rabbini tek ilah olarak kabul etmiş. Kitabını kendine önder, imam kılmıştın. Peygamberini kendine model edinmiştin ve hayat düzeni olarak kendine İslam'ı seçmiştin. Bu vasiyetini yaparak vefat eder ve bu vasiyeti gereği baş ucunda Ebu Umame'nin bu telkinler yapılır. Allah ona ve bütün sahabelere rahmet etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.